أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Amma ba'd. Allah'ın izniyle isim ve sıfat meselemize devam edeceğiz. 18. kaideye geldik. 18. Kaide nedir? Sıfatların bina edileceği yer Kur'an ve sünnettir. Babu sıfati mebnahu alet tevkifi. Sıfat her zaman Kur'an ve sünnete dayalıdır. Onun için Müslümanların dininin aslı nedir? Onlar Allah'ı Allah'ın ve Resulünün vasfettiği gibi kabul eder. Ve bunu yaparken de min gayri tahrif, tahrif yapmadan, ve la ta'til, tatil de yapmadan, iptal etmeden, ve min gayri tekyif, herhangi bir keyfiyete gitmeden, ve la temsil, misilleme de yapmadan. Ne yaparlar o zaman? Bel yuthbitune lehu teala ma esbetehu li nefsihi. Allah'ın kendi nefsine ispat ettiğini olduğu gibi ispat ederler. Ve yenfune anhu ma nefahu an nefsihi. Ve Allah'ın nefsinden nefyettiğini de nefyederler. Bu Müslümanların dininin aslıdır. 19. kaydı ise Kur'an ve sünnetin şer'i tabirlerini kullanmak en evla olan budur. Evla olan o zaman biz Kur'an ve sünnetin elfazlarını kullanmak. Öyleyse bazıları kendi tahriflerine tevil demeleri kesinlikle yerinde değil. Eş'arilerin, Maturidilerin özellikle Allah'ın isim ve sıfatları üzerinde ileri geri konuşup da sonra onu tevil diye isimlendirmeleri aslında bu nedir? Tahriftir ve bu tahrifleri de batıldır. Bu kesinlikle bir tevil değil. Yuharrifunel kelime min ba'di mevadi'ihi. Onlar kelimeleri yerinden değiştiriyorlar. Yahudilerin yaptıkları gibi Allah Teala hittatun dedi, onlar hintatun dedi. Aynı şekilde Allah'ın temsil dediği kelimenin yerinde teşbihi kullanmak doğru olmaz. Neden? Çünkü temsil, Allah Teala temsil kelimesini kullanmış. Ne demiş? Leyse kemislihi şey'un. Allah'ın misli herhangi bir şey yok. Başka bir ayette ne diyor? Fela tadribu lillahil emsal.
Allah'a derbu meseller vermeyin. Allah bunun gibidir, bunun gibidir demeyin. Neden? Biz temsil kelimesini kullanın, teşbih kelimesini kullanmayın diyoruz. Çünkü temsil kelimesinde mücmellik yok, kapalılık yok. Ama teşbih kelimesinde ise icmallık var. Ondan dolayı Nas'ın kullandığı tabirleri kullanmamız lazım. Ve lafzun nassi la medhale fihi li ehlil batili ebeden. Ehli batıl hiçbir zaman Nas'ın kullandığı kelimelerle oynayamaz. Ama bizim lafızlarımızla, bizim içtihatlarımızla, bizim kullandığımız kelimelerle insanlar ne yapabilirler? Her tarafa çekebilirler. Aynı şekilde Nas'ın lafzı masumdur, korunmuştur. لِأَنَّ لَفْظَ النَّصِّ ma'sumun, korunmuştur. Ama benim ve senin başkasının lafzı masum değil. Ondan dolayı biz Kur'an'ın ve sahih sünnetin kullandığı nasları kullanmamız lazım. لِأَنَّ لَفْظَ النَّصِّ لَهُ مِنَ التَّقْدِيرِ وَالْاِحْتِرَامِ وَالْهَيْبَةِ. Çünkü Nas'ın kullandığı tabirler, lafızlar yüce tutulur, ihtiram edilir, yüceltilir. Ama başkalarının tabirleri öyle değil. Öyleyse bizim elimizden geldikçe biz tabirlerimizi şeriatın kullandığı o lafızlarla kullanmamız gerekir. Çünkü bu bir dindir. Başka lafızları kullandığımız zaman herkes bir şekilde bu lafız kelime oyunu yapabilir. Öyleyse biz hangi tabirleri kullanacağız? Allah'ın kullandığı tabirleri kullanacağız. 20. kaide nedir? Allah'ın zatında neyi konuşuyorsak sıfatında da aynısını kullanmamız gerekir. Çünkü لِأَنَّ بَابَ ذَاتِ وَالصِّفَاتِ بَابٌ وَاحِدٌ. Sıfat ve zatın babı aynıdır. Hiçbir değişkenlik yok. Sen Allah'ın zatında herhangi tahrife gitmiyorsan öyleyse sıfatında da aynı şey gideceksin. Çünkü Allah'ın zatı zatlara benzemiyor. Allah'ın varlığı başkalarının varlığına benzemiyor. Leyset zatuhu kezzevat. Aynı şekilde sıfata da bunu dememiz lazım. Sıfatullahi Teala leyset kesifat. Allah'ın sıfatları da başkalarının sıfatlarına benzemiyor. Neden? Çünkü Allah'ın zatı bütün yönüyle kamildir ama insanların, mahlukatın zatı bütün yönüyle nakıstır. Sıfatları da öyledir. Ama Allah'ınki öyle midir? Ne zatında ne sıfatında herhangi bir nakıs, herhangi bir eksiklik yok. Sıfatullahi Teala hiye sıfatul kamiletu min kulli vecih. Her yönüyle Allah'ın sıfatları nedir? Kamildir. La ya'terihen naksu bi vecihin minel vucuh. Kesinlikle nakıs ona yanaşamaz. Öyleyse bizim üzerimize gerekli olan nedir? Bunu dememiz lazım. Sıfatullahi Teala la ya'terihen naksu bi vecihin minel vucuh. Allah'ın sıfatlarına hiçbir zaman Nakıs yanaşamaz. Nasıl ki Allah'ın zatına nakıs yanaşamıyorsa sıfatlarına da yakışamaz. Zatullahi Teala la tahillu fi şey'in min zevati halqi aynı şey. Allah'ın zatı hiçbir mahlukatın zatına girmez. Allah-u Teala kendi mahlukatın içine girmemiş. Hululcuların inandığı gibi, vahdetul vücudun inandığı gibi değil. Ve aynı şekilde bizim üzerimize gereklidir. Ne diyeceğiz? Sıfatullahi Teala el muteallikatu bihazihi zat. Allah'ın sıfatları o sıfatlar ki bu zata taalluk eden, yapışan, la tehillu fi ahadin fi mahlukatihi. Allah'ın sıfatı da aynı şekilde mahlukatın sıfatına ne olmaz? Girmez, onunla bağlantılı olmaz. Biz Allah'ın zatı için ne konuşuyorsak sıfatı için de aynı şeyi söylememiz gerekir. Neden? Çünkü zat ve sıfat aynıdır. Hiçbir değişkenlik yok. Babu zati ve sıfati babun vahidun. Allah-u Teala bizi bu tahrifçilerin, bu dini anlamayanların şerlerinden bizi alıkoysun. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.